Edirne sahip olduğu bu kültür mirası zenginliğini e, müzelere de yansıtıyor. Çünkü e, birçok kazılarda ortaya çıkan e, Traklarla, Makedonlarla, Aynos kazılarımızla e, bu coğrafyadaki yapılan kazılarda ortaya çıkan buluntular ve eserler, gerek arkeolojik eserler, gerekse etnografik eserler e, en eski müzelerimizden olan Edirne Müzesi'nde sergileniyor. Biz Edirne Müzesi'nin bahçesini de yaşayan, canlı, birçok aktivitenin yapıldığı, önce şehirde yaşayan çocuklarımızın, gençlerimize yönelik orada birçok etkinlik gerçekleştiriyoruz. Gelen e, gruplara da, yabancı gruplara da etkinlik gerçekleştiriyoruz. Atölyelerimiz var orada. E, eserlerimiz, özel e, yani etnografik ve arkeolojik müzelerimiz her geçen gün ziyaretçi sayısını artıyor, artırıyor.